Muhterem Müslümanlar, bir kütüphane hükmünde olan Kur'an-ı Mucizül Beyan, hacminin küçüklüğüyle makusen mütenasip, yeni dille ters orantılı, bütün kainat ilimlerini havi muhteşem bir kitaptır. Her ihtiyaç sahibi bütün hacatını ondan tedarik edebilecek zengin, gani, manaların içinde çağladığı büyük bir kitaptır. Her gavvas ona daldığı zaman eteği cevherlerle dolu çıkabileceği muhteşem bir kitaptır. Muhteşem bir bahirdir. Ona Bahrül Ulum da demişler. İlimlerin denizidir. El verir ki insan saf dimağıyla, imanıyla, izanıyla Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı anlama havası içinde ona müracaat etsin. Bütün devirlerin ihtiyaçlarına kafi dermanı onda bulacaktır. Bütün onulmaz zannedilen dertler onun eczane-i kübrası sayesinde şifayab olacaktır. Bunlar zait sözlerdir. Allah kelamı dedikten sonra ikinci söz artık zaittir. Seni beni yaratan, kainat düzenini kuran, insanla kainat arasında esaslar, rabıtalar temin ve tesis eden, insanın ruhunu maddesi gibi, maddesini ruhu gibi, kainatın ruhunu, kainatın maddesini bilen Hazreti Allah'ın kelamıdır. Bu muhteşem mekanizmayı işletmek üzere, eksiksiz, kusursuz işletmek üzere, mükemmel yürütmek üzere yeryüzüne insanı gönderen Allah, insana merhametinin ayrı bir ifadesi olarak al buna bak, bunu oku, kendini ona göre tanzim et deme manasında Kur'an-ı Kerim'i de onun yanı başına koymuş, sair ilahi kitaplarını yanı başına koymuş, dünyaya göndermiştir. Sizin aklınıza bir makinanın, bir cihazın yanı başına sokulmuş bir katalog gelir. İsterseniz öyle düşünün. Kur'an'ın nezahetine dokunmadıktan sonra isterseniz öyle düşünün. Her hakikat onun içinde mündemiçtir. Hüşyar gönüllere, işleyen kafalara, hassas ruhlara yığın yığın cevherler vermek üzere hazır müheyya bir hazine halinde durmaktadır. Allah istifadeye muvaffak kılsın. Kur'an وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا ف۪ي كِتَابٍ مُب۪ينٍ. Yaş kuru her şey kitab-ı mübin olan Kur'an-ı Kerim'dedir. Veya levh-i mahfuzun aynası olan Kur'an-ı Kerim'dedir.
مَا فَرَّتْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ferman etmektedir. Bu kitapta biz terk ettiğimiz hiçbir şey yoktur. Bütün hakaiki ceste ceste içine koyduk ve size gönderdik. Sizin hayatınızı mamur edecek keyfiyeti haizdir. El verir ki teveccüh ede ve istifade etmeye niyet edesiniz. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam kendi gönlü Kur'an-ı Kerim'in böylesine camiiyeti, böylesine zenginliği, gınasıyla dolu olarak kendisine inanmış sadık yaranlarının gönülleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın heyecanla, heyecanıyla dolup taştığı bir zamanda o Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı bu havasıyla ümmeti Muhammed'e, yakınında kendi cemaatine, kıyamete kadar kendisine icabet edecek bütün müminlere emanet ve tevdi ediyordu. Burada bir noktaya dikkatinizi çekmek için bir misali arz ettiğim bir misali arz etmede fayda mülahaza ediyorum. Beşerin içinde çeşitli sahalarda büyük insanlar vardır. Ve bunlar kendi sahalarıyla insanları tesirleri altına alırlar. Fizik sahasında bir otorite vardır. Bunun hayatının son dakikası başında bir sürü insan bulunur, bir dakika boş geçirmezler, çeşitli meseleleri görüşürler, ondan çeşitli şekillerde istifade etmeye çalışırlar. Dünyanın manevi ilimler, ilahiyat ilimleri sahasında bir otorite düşünün. Vefat edeceği anda başının dolup taştığını görürsünüz. Ona sorarlar, bize son bir arzun var mıdır? Bize diyeceğin bir şey var mı? Demediğin, şu ana kadar söylemediğin bir şey var mı? Onu söyle de onu da almış olalım derler. Astronomi sahasında vefat eden, giden insanın başı da herkese aynen dolar boşalır. Ona da bir şeyler sorarlar. Teleskopta son gözüne ilişen bir şey oldu mu? Bize intikal ettireceğin bir şey var mıdır? Derler. Kendisine inanan cemaati böylesine dikkat kesilmiş, gözlerini üzerine teksif etmiş, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların anladığı hava, eda ve stilde son sözlerini söylerken herhalde kendisinden bekledikleri bir şey olup olmadığını bakışlarıyla ifade ediyorlardı. Resul-i Ekrem yirmi üç senelik cehdi, cihadı tamam olmuştu. Allah dini ikmal buyurmuştu. Bu din artık ondan sonra çağlayanlar gibi gelişecekti. Tepeden aşağıya inen çığlar gibi büyüyecekti ve yepyeni bir alem, yepyeni bir dünya teessüs edecekti. O bunu görüyor ve müşahede ediyordu. Ashab-ı kiram da anlayanlar gözyaşlarıyla grup edecek bu güneşin grubunu intizar ediyorlardı. Zaten orada hemen araya onu da sıkıştırıvermişti. Ben bir ikindi güneşiyim. Herkesin kalbi bu heyecanla dolmuştu. İkindinden sonra güneşin batması için o kadar az bir zaman kalmıştır ki onu battı saysak bile hata etmeyiz.
Herkes o güneşin grup edeceği dakikaları bekliyordu. Bir de o büyük bir dava ile gelmişti. O dava ise tamam olmuştu. Belli ki vazifeli artık vazifeden azledilecek, kurbu huzura alınacak, tes'id edilecek, teşrif edilecek ve tebcil edilecek. Ashab heyecan dolu bakışlarıyla ona bakarken o da son sözlerini söylüyordu. Güneş grup ediyordu, Nebiler nebisi grup ediyordu. Ashabın gönlünde yığın yığın şey birbirini takip ederek hepsi gruba doğru gidiyordu. O anda çok şey sönüyordu. Öyle bir güneş olmalıydı ki üst üste gelen bu karanlıkları bertaraf edebilsin, bütün kainatları aydınlatabilsin. Nebiler Nebisi'nin böyle bir hava altında bu sözü söyleyişinde de biz bu tonu yakalıyoruz. Peygamber grup ettikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem bizim karanlık dünyamızı kim aydınlatır? Gönlümüzde bu kadar ümit tomurcuğu solduktan sonra bize kim ümit getirir? Diyen canı dudağına gelmişlere o şöyle diyordu. Size iki şey bırakıyorum. Bunlardan bir tanesi Kur'an-ı Kerim'dir. Birisi de benim sünnetimdir. Zayıf bir rivayette ehli beytimdir. Bunlara sımsıkı sarıldığınız zaman gayri delalete gitmezsiniz, sapmazsınız buyuruyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Karanlık dünyalarınız bu suretle tenevvür etmiş olur. Hayat-ı içtimaiyeniz bu suretle içtimai salah kazanır. Aileniz denge kazanır. Fertler dengeli fertler haline gelir. El verir ki Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılmış olasınız. Vazife devir teslimi yapılıyordu. Günahların döküldüğü Arafat'ta herkesin elbisesini bile atıp ihram içinde Mevla'ya o kadar yaklaştığı noktada vazife devri teslimi yapılıyordu. Peygamber vazifesini yapmıştı. Sahabi buna şehadet etmişti. Vücudumun zerratıyla şehadet ediyorum ki o vazifesini yapmıştı. Vazifesini yapacak, aşkla, iştiyakla o meseleyi omuzuna almanın bütün şevkini, heyecanını yaşayan bir cemaat, dudaklarından dökülen sözleri lâl-ü güher biliyor, eteklerini açıyor ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme lebbeyk ve sa'deyk diyordu. Emrin baş üstüne ya Resulallah. Hayatın sonuna kadar Kur'an-ı Kerim'i muhafazada sadakat, celadet, ikdam-ı iclal Allah'ın tevfik ve inayetiyle birbirini takip edecektir. Sahabi vazifeyi alıyordu Resul Ekrem'den.
Grup eden güneş Medine'ye teşrif buyuruyor ve birkaç ay sonra da grup ediyordu. Ama vazife omuza alınmıştı. Onlar Nebiler Nebisi'nin bayraklaştırdığı bu ezeli ve ebedi hakikati ufuktan ufuğa bayrak gibi omuzda gezdireceklerdi. Yaptılar. Üç beş sene sonra Kisra bütün köhneleşmiş medeni müesseseleriyle yıkılıyor, Kur'an'a teslim oluyordu. Bizans bütün köhneleşmiş, fersudeleşmiş dini ve içtimai müesseseleriyle Kur'an'a teslimi silah ediyordu. Yıkılan yerlerde Kur'an adına ümranlar teessüs ediyordu. Yepyeni bir medeniyet teessüs ediyordu. Bunu beş on sene evvel baldırı çıplak, kılıcının kını olmayan, atının zimamı olmayan, atının üstünde eğer olmayan Arap yapıyordu. Yapıyordu ama ayağını bastığı toprağı gözüne sürme çekeceğim şekilde aziz olmuş Arap yapıyordu. Nebiler nebisini takdir etmiş, başına tac yapmış, meleklerden daha şerefli bir cemaat haline gelmiş Arap yapıyordu. Medeniyetler yıkılıyor, yepyeni medeniyetler teessüs ediyordu. Kur'an'ı Arafat'ta, Nebiler Nebisi'nden devralan, Nebiler Nebisi'ne söz veren cemaat vazifesini yapıyordu. Sahabi yaptı, fetihler birbirini takip etti. İnsanlığa bir gül devri geldi. Ütopya yazarlarının hülyalarında, hayallerinde kurdukları sistemde düşündükleri şey, Müslümanın pratik hayatında tahakkuk etmişti. İnsanlığın mesut dönemiydi bu. Fert mesut, aile mesut, cemiyetler mesut, devlet reisi raiyetinden memnun, raiyet devlet reisinden memnun, herkes birbirinden memnun. Ufuklarda burcu burcu saadet kokan bir saadet devri hükümferma olmuştu. Daha sonrakiler bu devri teslim vazifesinde kusur yaptıklarından, Kur'an'ın sahabi anlayışı hassasiyeti içinde ele almadıklarından arada badireler oldu. Boşluklar meydana geldi. Bu rahneler bizim sesimizi, soluğumuzu kesecek kadar derinleşti. Ahir zamanda Nebiler Nebisi'nin sallallahu aleyhi ve sellem ipin iki ucunu birbirine bağlar gibi, sahabiye devr ve teslim ettiği gibi son kutsi ve kuvvetli bir cemaate Kur'an-ı Kerim'i yine devir ve teslim yaptığını görüyoruz. Kur'an-ı Kerim ahir zamanda gelecek, garipler diye anılacak, secdesiz başların, paslı vicdanların, bükülmeyen bellerin yanında garipler cemaati olarak ele alınacak. Hayatın her sahasında, her cephesinde, üniversite koridorlarından liselerin salonlarına kadar, ondan harbiye mekteplerine kadar, ondan havada pır pır uçan uçaklardaki pilotlara kadar, pırıl pırıl yanan, gönüllerine bile nebisi heyecanıyla dolup taşan bir garipler cemaatine bu iş havale ediliyordu.
Ne kadar haklı, ne kadar isabetli bir devir ve teslimdi ki, bütün maddi imkanlar bu meseleyi, bu meselede bizi ikna edici mahiyette karşımızda olmamasına rağmen, sebep ve netice arasında münasebet bulunmamasına rağmen, illet malul arasında münasebet bulunmamasına rağmen, fizik kanunlarını böylesine alt üst eder şekilde birdenbire yoktan Allah Celle Celaluhu bir cemaat var ediverdi. Allah'a binlerce hamdü sena olsun. Ben bu mevzudaki şükrümü, hamd ve senamı, gönül heyecanımı Allah'a takdim etmeden aciz bulunuyorum. Şu dev adımlarla gelişme, karesinin çarpımına eşit gelişme Allah'ın tevfik ve inayetiyle, çok kısa, istikbale matuf çok kısa bir zaman sonra küfrün ödünü koparacak şekilde bir çığ gibi onların karşısına dikilecektir. Nebiler Nebisi'nin tevdi ettiği Kur'an emaneti kendisine sadık omuzlarda kendisini bulacaktır. Bütün ilim dalları Kur'an-ı Kerim'e dayandığı devir gelecektir. Bütün tıkanmalar çözülecektir. Tıkanıp da sokakları kirleten bütün eracif akıp denizlere gidecektir. Yeniden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem devri bütün gönüllerde, bütün dimalarda en ince taraflarıyla ve keyfiyetiyle hükümferma olacaktır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri asırların ıstırabını üzerinde taşıyan ve artık ötesine tahammülü kalmamış, canı dudağına gelmişlerin imdadına, bu büyük emanet üzerine yüklediği cemaatin imdadına koşmakla eyyamlarını bunların tenvir buyursun, karanlık gecelerini tenvir buyursun, Leyli yeldalarını, upuzun gecelerini bahar asa, cennet asa günlere tahvil buyursun. Ela inne ahsenel kelami ve eblâ'n nizam.